Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Brawl Stars'ın yanında artık bir seri daha Clash Royale gelecek artık. Artık bunu da çekmeye başlayacağız. Roblox belki gelir. Arkadaşlar o da biliyor, birkaç ay sonra çekebilirim çünkü köye gideceğim ben. Yine. Köye gideceğim ben. Burada, o yüzden köyde de internet yok yani, teyzemlerde var. O yüzden çekemeyebilirim. Yani o yüzden demeyin niye çekmedin diye. Çekerim ben ama. Aha. Hiçbir şey gelmedi. Şanssızlığım. Yükselt. Yükselt. Ne oldu be? Aha, yeni seviye sandım. Ne oluyor? Oha arkadaşlar, çok garip. Bunu da al. Ne oluyor be? Ay. Arkadaşlar maça başlayacağız da. Güzel. Güzel. Hadi başlayalım. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Bu kim? Şimdi barbarları yollayacağım da şimdi adam oynar. Hemen yolluyorum. Barbar gel şimdi. Adam da yollayacak hemen zaten, bir şeyler biliyorum. Bak yolladı dedim işte. Top sen vurursun. Bang. Vur, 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 vur. Ya vur ya. Ya gözükmüyor değil mi? Oğlum. Ya hadi be. Barbarları yolluyoruz ya da koçbaşını yolluyoruz. Koçbaşı zamanı. Koş, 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 koş. Saldır, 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 saldır. Kes. Allahu Ekber. Hayır. Arkadaşlar 1000'den altına indirecekler. Şimdi devi yollamayacağım. Bunları halletsin şimdi. Haydi bakalım. Helikopter. Bitti işte. Bu kadar ya. Ya yenemiyoruz. Bu zor ya. Ya of ya. Ya of. Öyle mi olacak? Vur, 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 vur.
Sıra bizde, hadi oynama sırası. Ya yeter artık adamlar çok iyisin ya. Hepsi ne yapıyorsun ya? Barbarları buraya yollayacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdi saldır. Lan ya biz saldıramadık, yeter ya. Onu da saldıramadık. Yeter ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Ama biz arkadaşlar yenildik. Çok kötü yenildik. Bir şey yapmamıza gerek kalmadı, zaten yenildik. Ve bunlar da buradan alsınlar. Hadi. İki tane bu şekilde bitti. Yenemedik. Hiç yenemedik ya. Eksilere düştük. Oha, eksi 29 yedik. Yine 690'a düştük. Yeter ya. Ne geldi? Ya bize para gerek. Arkadaşlar yenemiyoruz. Her zaman düşüyoruz. Hadi bakalım. Barbar Pekka. Korumalara. Barbarlar Pekka'nın koruması. Hadi bakalım. Koçbaşı. Buraya bir koruma. Buraya topçu yerleştirdim. Hadi koşun, vurun vurun vurun. Arkadaşlar bir de söyleyin Clash Royale'de kaç kupa oldunuz? Ben 3. arenadayım da. Eskiden oynuyordum da sonra bıraktım hemen. Top gidecek abi. No Mega Minyon yollayacağız artık. Mega Minyon gerek. Bink, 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 bink. Sen ona git. Var var zamanı. Oo. Bink.
Bu iki defa. Hadi bakalım kim yenecek? Başı zamanı. Saldır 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 saldır. Bunu da mı yenemedik? Topçu zamanı. Bınk bınk. Bakalım kim yenecek? Ben yenebilirim. Hadi bakalım. Pekka zamanı. Vur. Yes. Devam. Kendi topa gidiyor. Vur. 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 Vur, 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 vur. Barbar zamanı. Barbar. Koçbaşı. Vur. Koç. Yes. Koçbaşı. Pekka mı? Barbar. Barbar koruması. Barbar zamanı. Ve yendik arkadaşlar. Yendik. Ya bu kadardı. Bu sefer 30 kupa kazandık. İyi, teşekkürler. Yine şey yaptık. Yine 700'ün üzerine çıktık. Ver bile 720. Allah'ım ya, yapamıyormuş. Ama yine oynayacağım. Tamam. Oha. Ne zaman bitiyor bu? 70'te bitiyor. Oha. Of. Haydi bismillah. Şimdi devi yollayacağım. Devlim Mahmut amca. Barbarlı. Lan bunlar biz de yapacağız. Şimdi koy dağılsın yani. Kaçak 3'e 2 dağıldılar. Bakalım kim yenecek burada. Burada biz aldık hemen. Koş. Barbar vs barbar. Koçbaşı zamanı.
Showtime! Fire!
Lan bunlar. Lan ne işi var onda onun? Koş.
Hayır. 10. Oğlum ne güçlüymüş. Bunun pek ne pekkası büyücü adam. Yine mi ya? Mega minyon. Oo. Ya of yeter ama ya. Bunlar aldı bizi ya. Çok kötü aldılar. Barbarlar işe yaramayacak kesin. Ya dedim işte aldı bu ya. Of. Dev yollayacak. Ya o da dev yolladı. Yeter ama ya. Oh. Bunu yollayacak. Of. Yeter ya. Oo. Arkadaşlar kesin yenildik. Oo, barbar. Barbar çağırsak ne olacak Allah aşkına, şu an yenildik yenildik. Zaten öldük öldük. Vurdular. Yenildik. Garanti garanti garanti. Oo, iki kaleyi de aldılar ki iki kale zaten. Hadi hadi ya. Bunu oynayacağız. Bize de vurun vurun vurun. Dedim zaten hiçbir şey yapamadık ki ya. Oo, adam bizi ezdi. Adam bizi ezdi. Ezdi ezdi. Kesin ezdi. Arkadaşlar ve bir videonun daha sonuna geldik. Bu video güzel miydi? Arkadaşlar bir de yeni bölüm gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Bu videoya bir 20 like gelsin. Bakalım kaç görüntüleme olacak. İyi bir like gelirse yeniden çekerim. O zaman herkese görüşürüz.